Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Uzunca bir süredir gayrimenkul hukukuyla ilgili paylaşımlarda bulunuyoruz. Tabii bu paylaşımların vazgeçilmez bir bölümü de miras hukukuyla ilgili olan taşınmaz davaları bu kanalın önemli bir gündemini oluşturuyor. Biz de zaten sizlerle çok fazlasıyla miras hukuku ve buna bağlı olarak taşınmaz davalarından bahsetmeye devam edeceğiz. Bir önceki videolarımızda hatırlarsanız mirastan, e, mirasın reddi davalarından bahsetmiştik. Bunun da çok fazla boyutlarını değerlendirmiştik. Onu da yine miras hukuku deyince aklımıza gelen Merve Tayanç'la birlikte değerlendiriyoruz. Meslektaşım, aynı zamanda birlikte çalışıyoruz uzunca bir süredir. Dolayısıyla ben bugün de yine mirasın reddi kurumunun aslında devamı olarak tanımlayabileceğimiz mirastan çıkarma ve mirastan yoksunluk kavramlarından bahsedeceğiz. Buna ilişkin de yine çok sayıda sizlerin soruları geliyor. O soruları da cevaplandırmaya çalışacağız. Lafı çok uzatmadan hemen sormaya başlayalım. Tekrar hoş geldin Merve.
Hoş bulduk Murat Bey.
Bir önceki videomuzda hatırlarsan e, mirasın reddini konuşmuştuk.
Evet.
Çok sayıda yorum da geldi. Onların önemli bir kısmını da sen cevaplandırdın diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü söz de vermiştik.
Evet.
Bugün de mirastan e, çıkarma ve yoksunluktan bahsedelim istiyorum.
Evet.
Şimdi e, hepimizin malumu Türk filmlerinde konuşulur. E, kızılan çocuğa e, mirastan seni çıkaracağım, mirastan men ediyorum falan denilir.
Ne ediyorum?
Böyle bir şey bir kere mümkün mü? E, mirastan çıkarma nedir? Bununla bir başlayalım.
Hı hı.
Ondan sonra bazı teknik noktalara değiniriz.
Tabii. Mirasçılıktan çıkarma tabii ki mümkün. Kanun buna da icazet veriyor. Daha önceki videomuzda mirasın reddine değinmiştik. Mirasın reddinde mirasçı kendi iradesiyle mirası reddettiğinden bahsediyor. Mirasçılıktan çıkarmada da miras bırakan kanunun aradığı belli başlı şartları sağlandığı takdirde bu işlemi gerçekleştirerek saklı paylı mirasçısını çıkartabiliyor. Şimdi mirasçılıktan çıkarma Türk Medeni Kanunu'nun beş yüz on iki ve beş yüz onuncu maddeler arasında düzenleniyor ve çok güzel ve detaylı bir düzenlemeye yer veriyor Murat Bey.
Evet.
O yüzden okuduğumuz zaman çok daha rahat anlayabileceğimiz ve onun üzerinden gidebileceğimiz maddeler. O yüzden tek tek gidelim istiyorum mirastan çıkarma nasıl oluyor ve nasıl gerçekleşiyor diye.
Evet. Evet.
T M K'nın beş yüz onuncu maddesinde miras bırakanın mirasçılıktan saklı paylı mirasçısını nasıl çıkarabileceğini açıklıyor. Burada da diyor ki eğer mirasçı miras bırakana veya miras bırakanın yakınlarından,
Bir de e, parantez içerisinde saklı paylı mirasçıdan da bahsedelim.
evet onu da değineceğim.
Çünkü o da e, yani Seyircilerimiz arasında çok sayıda konuya yabancı e, vatandaşımız da vardır.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Onun için saklı paydan bahsettiğimiz kişiler kimler onu da bir hızlıca söylersen.
Tamam. Ben şeyden sonra söyleyecektim.
Hmm.
Tamam, şöyle söyleyelim. Saklı paylı mirasçılar miras bırakanın tasarruf oranını, tasarruf nisabını belli başlı sınırlarını aşmasını engelleyen mirasçılardır. Yani bu ne demek? Miras bırakan mal varlığı üzerinde sınırsız bir tasarrufta bulunamıyor saklı paylı mirasçıların halinde.
Evet.
Bunlar da kimler? Bunları da kanunda açıkça tahdidi bir şekilde sıralanıyor. Bunlar miras bırakanın alt soyu, miras bırakanın eşi ve miras bırakanın anne ve babası.
Evet.
Bu zümredeki mirasçıların saklı payları var. Bu, bu ne demek? Saklı payları olan mirasçılar artık o saklı paylarını her şekilde alabilirler. Onlar üzerinde miras bırakanın bir tasarruf hakkı yok. Şimdi mirasçılıktan çıkarma kurumu da saklı paylı mirasçılara getirilen bir şey. Neden? Zaten saklı payı olmayan, örneğin miras bırakanın kardeşi. Yasal bir mirasçı zümresi geldiği zaman ama saklı paylı bir mirasçı değil. O yüzden miras bırakan onun miras payı üzerinde dilediği kadar e, tasarrufta bulunabilir.
Değerlendirme bulunabilir. Evet.
Başka birine bağışlayabilir, devredebilir. Bunun üzerine e, gidip de mirasçı olan kardeş dava açamaz, tenkis davası. Ama e, saklı paylı mirasçı öyle değil. Bu yüzden de kanun koyucu mirastan çıkarılmayı sadece saklı paylı mirasçılara öngörüyor. Bunları da yine de her şartta sen saklı paylı mirasçını çıkartabilirsin demiyor. İşte tam olarak onda da şundan bahsediyor.
Ne, ne gibi durumda? Evet, onu.
Eğer mirasçı, bu saklı paylı mirasçı, miras bırakana veya miras bırakanın yakınlarından birine karşı ağır bir suç işlemişse ya da mirasçı miras bırakana ve yine miras bırakanın ailesinden birine aile hukukundan kaynaklanan yükümlülüklerini önemli ölçüde yerine getirmemişse, sen yapacağın bir ölüme bağlı tasarrufla, ki bu ya vasiyetname yoluyla olur ya da miras sözleşmesi yoluyla olur. Bu tasarrufla beraber sen bu kişiyi mirasçılığından çıkartabilirsin diyor.
Şimdi orada şey çok sorulan bir sorudur. Özellikle ağır e, suç kavramı.
Evet.
E, sanki böyle ağır cezayı gerektiren bir suçmuş gibi değerlendiriliyor.
Evet.
Bunun böyle olmadığını istersen hemen söyleyelim.
Öyle bir şey yok, evet.
Ağır suç kavramı illa ağır cezada yargılanma ve ondan sonra hüküm alma gibi bir durum değil.
Yok, hayır. Yok, hayır, evet.
Ne de, ne neyi kastediyor ağır suçtan kastı?
Şöyle, e, ya Murat Bey, bu kanun maddesine baktığımız zaman aslında çok e, nesnel bir, bir yorum yapılmamış. Burada ağır bir suç diyor ve Yargıtay Genel Kurul kararlarına baktığımız zaman özellikle diyor ki buradaki ağır suç kavramı ceza mahkemesinin vermiş olduğu bir kararla ilgili değildir diyor. Bu burada bir subjektif e, yorum da yapılması lazım. Ne objektif yoruma bakacaksın. Evet, bu ağır bir suç ama subjektif yoruma yaptığın zaman bu kişiler arasında ağır bir suç teşkil ediyor mu?
Hmm.
Yani ceza mahkemesinin vermiş olduğu mahkumiyet kararı bağlamayabilir bile hakime. Yani diyebilir ki evet, ceza mahkemesi bir karar verdi, bir mahkumiyet verdi ama bu ağır bir suç teşkil etmiyor. O yüzden mirasçılıktan çıkarma geçersiz bile diyebilir.
Ha, yani o zaman sadece mahkemenin kesinleşmiş bir kararı bile olmayabilir.
Evet. Evet. Değişiyor.
Dolayısıyla e, bir ikinci şartta ne dedik? Aile hukukundan kaynaklı yükümlülüklerini yerine getirmemek.
Evet. Yerine getirmemesi. Bu da yine çok e, subjektif bir kavram. Hatta Hukuk Genel Kurulu kararlarına çok net de değiniyorlar. Birazdan birkaç tane karar okuyacağım. Çok da gerçekten e, yön gösterici olabilir mi emin değilim. Çünkü gerçekten her somut olay bazında değişiyor. Mirasçılıktan çıkarmaya bağlı sebeplerin varlığı.
Yani adamın birisi ya benim çocuk bana bakmıyor, dolayısıyla benim, bana uğramıyor, hatta bayramlarda elimi öpmeye gelmiyor deyip mirastan çıkarabilir miyim acaba?
Hı hı. Gelmiyor. İşte bunu şöyle oluyor Murat Bey.
<laughs>
Kararlardan gidelim, onların üzerine konuşalım.
Tabii, tabii.
Şimdi mesela bu sorunuza ben nasıl bir cevap verebilirim? Olayın gidişatına bakabilirim. Siz bundan sonra bu bayrama gelmiyor dediniz ama daha sonrasında görüşmeye devam ettiniz.
Hmm.
Yine içli dışlı oldunuz. O zaman Yargıtay diyor ki evet, objektif bir koşul var, bence ihlal ediyor. Ama subjektif koşula geldiğimiz zaman sen görüşmeye devam ediyorsun. Demek ki senin aile bağlarını koparmamış diyor. Buna bakıyor.
Hmm, evet.
O yüzden somut olay bazında değerlendirmek gerekiyor.
Tabii var, varsa bir iki örnek yargı kar- kararları.
Evet, çok güzel örnekler var. Hem de yeni tarihli, yani çok da e, öne gelen bir kurum aslında mirasçılıktan çıkarma.
Evet.
E, davacı mirasçılıktan çıkarmanın iptalini istiyor. E, mirasçılıktan çıkarma sebeplerinin yeterli olmadığını, bunların gerçeği yansıtmadığını söylüyor. Daha sonrasında davalarda diyor ki e, mirasçı miras bırakana karşı sırf istemediği bir evliliği miras bırakan istemediği için tehdit ediyor, hakaret ediyor ve e, mala zarar verme suçunu işliyor.
Hmm.
Buna ilişkin olarak da Asliye Hukuk Mahkemesi'nde bir tazminat davası açılıyor ve kesinleşiyor. Bunu da dosyaya ekliyorlar. Bu nedenle mirasın ıskatın, yani mirasçılıktan çıkarmanın geçerli olduğunu söylüyor.
Hmm.
İlk derece mahkemesine baktığımız zaman ilk derece mahkemesi evet doğru diyor. Bunlar gerçekten mirasçılıktan çıkarmak için yeterli bir sebep. Davayı reddediyor.
Evet.
Ama istinafa geldiğimiz zaman istinaf mahkemesi bunun ağır bir suç kapsamında değerlendirilemeyeceğini, çünkü e, boşanma veya evlenme gibi bir hak üzerinde bir e, kişiye sıkı sıkı bağlı bir hak üzerinde bir egemenlik kurma tartışması yaşanmış. Bunun ağır bir suç teşkil edemeyeceği görüşünde ve bu yüzden davayı kabul ediyor.
Etmem. Hmm.
Böyle bir örnek var. Yine vesayete ilişkin çoğunlukla e, Mirasçılar miras bırakanı vesayet altına almak için dava açarlar.
Almak için.
Daha sonrasında miras bırakan e, mirasçılıktan çıkart, çıkarttığını gösterir bir vasiyetname verir.
Hmm. Vasiyetname düzenliyor.
Buna ilişkin olarak da yine mirasçılıktan çıkarmanın iptaline ilişkin davalara gittiğimiz zaman bazı kararlarında yine subjektif, objektif yorum yaparak vesayet e, kararının alınmasını, vesayet için mahkemeye başvurulmasını mirasçılıktan çıkarma sebebi olarak görüyor. Bazılarında görmüyor.
Hmm.
O yüzden gerçekten somut olaya çok dikkat etmek gerekiyor. Yine vekaletin kötüye kullanılması, yine Hukuk Genel Kurul kararının bir olayı, onun önüne gelen bir olay. Ee, kısaca bahsedeyim çünkü çok uzun bir karar, yani ona çok fazla değinmeyelim.
Tabii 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 zaten.
Burada da e, miras bırakan oğlunu vekaleti kötüye kullanmış olması sebebiyle kendisine verdiği vekaleti mirasçılıktan çıkartıyor. Ve buna ilişkin konuşmalar, e, sözleşmeler, mahkeme kararları sabit var. E, yerel mahkemede diyor ki evet burada mirasçılıktan çıkarmanın koşulları var. Davayı reddediyor. Daha sonrasında Yargıtay'a geldiğimiz zaman yeterli inceleme yapmadın. Tekrar yap.
Hmm.
Yargıtay'dan dönüyor. İlk derece mahkemesi evet yine yok diyor. Ama Yargıtay diyor ki vekaletin kötüye kullanılması borçlar kanununda düzenlenen bir müessese ve aile hukukundan kaynaklanan yükümlülükleri ihlal ettiği anlamına gelmez diyor. Yani vekaletin kötüye kullanılması gibi bir kurumu aslında aile yükümlülüklerini ihlal ettiği anlamına gelmez diyerek bertaraf etmiş oluyor.
Hmm.
Hukuk Genel Kurulu kararı da aynen bu şekilde Yargıtay'ın verdiği kararı doğru buluyor. Yani o yüzden somut olay bazında gerçekten çok değişen kararlar var.
Evet. Ya evet, yani se- zaten mirastan çıkarma mevzusu e, bazen kızgınlıkla yapılan ve çok da rahat yapılabileceği düşünülen bir müessese ama çok da şartları var.
Evet. Evet.
Özellikle mirastan çıkarmayı düşünen kişilerin hani iptalini falan düşünmeden önce şunu sormak lazım aslında.
Hı hı.
Bunu hazırlarken neye dikkat etmesi gerekiyor?
Evet.
Yani ben mirastan çıkarma gerekçelerini vasiyetnamemde açıkça böyle çok detaylı bir biçimde hazırlayıp yazmam mı lazım, yoksa işte ben çocuğum bana e, evlatlık görevlerini yerine getirmedi deyip doğrudan bir çıkarma işlemi yapabilir miyim?
Hı hı.
Bunu da istersen bir anlatalım.
Ee, miras bırakan, mirasçılıktan çıkarma işlemi için ölüme bağlı tasarrufunda mutlaka çıkarma sebebini belirtmek zorunda. Yani bu bana e, çok farazi konuşuyorum. E, oğlum bana e, gerekli yükümlülüklerini yerine getirmedi, beni hastaneye götürmedi, bana e, kötü davranışlarda bulundu, küfürler etti. Bunların hepsinin teker teker belirtilmesi gerekiyor.
Hmm.
Sebepsiz bir şekilde çıkartma yapılmışsa ya da bu sebep geçerli bir sebep, doğru bir sebep değilse o zaman mirastan çıkarma saklı pay dışında geçerli olur.
Değilse evet.
O saklı pay korunuyor. Yani aslında kanun aradığı şey saklı payı ihlal etmemek.
Hmm.
Eğer bu sebepler yoksa saklı pay kalıyor.
Yani aslında mirastan çıkartmak isteyen, e, miras bırakacak kişi şunu düşünmeli. Ya tamam, ben çıkartma işlemini yaparsam miras payını alamaz ama saklı payını alabilir, dikkat etmek lazım.
Evet, evet.
Onun da almasını engellemek istiyorsak o zaman çok detaylı bir biçimde geçerli sebeplerimizi ortaya koymamız gerekiyor.
Detaylı ve geçerli. Evet.
Peki mirastan çıkarılan mirasçısı e, ne durumda olacaktır?
Hı.
Ondan da bahsedelim. Çünkü bazen vatandaşlarımız öyle diyor ki işte ben ondan olacak çocukların da bu mirasımdan yararlanmasını istemiyorum diyorlar. Onunla ilgili e, ne diyebiliriz?
Ee, mirasçılıktan çıkarmaya ilişkin vasiyetnamede ya da ölüme bağlı tasarrufta miras bırakan bir tasarrufta bulunmadığı takdirde, aksi bir tasarrufta mirasçılıktan çıkartılan kimsenin payı e, alt soyuna geçiyor. Sanki ondan ölmüşçesine alt soyuna geçiyor.
Hmm.
Eğer alt soyu yoksa bu sefer miras bırakanın yasal mirasçılar arasına geçiyor.
Peki alt soyundan da yararlanmasını istemiyorum.
E, onu o zaman tasarrufta belirtmek zorundasın.
Onu da belirtmek zorundayız.
Evet, belirtmiyorsan sadece mirastan çıkartılan kişi için geçerli bu.
Evet, çünkü bazen e, bu da önemli bir, hatta bir davamızın da konusuydu hatırlarsan.
Evet. Evet.
Şimdi e, bu detayları geçtikten sonra aslında şunu da söyleyelim. Ben mirastan çıkarılan bir evladım ve e, canım çok sıkkın, haklı olarak.
Hı hı. Doğal olarak.
Bunu bertaraf etmek istiyorum ve dava açmak istiyorum.
Hı hı.
Mirastan çıkarmayı dayanak olan o işlemin iptalini sağlayabilir miyim?
Evet.
Sağlarsam ne yapacağım?
Sağlayabiliriz. Mirasçılıktan çıkarmanın e, yapıldığı işlem sonuç olarak ölüme bağlı bir tasarruf. Ölüme bağlı tasarrufların iptalinde biz tabii ki e, belli başlı sürelere tabi olarak isteyebiliyoruz. Bu yüzden mirastan çıkartılma işleminin iptaline dair asli hukuk mahkemelerine dava açabiliyoruz. Ama burada e, dikkat etmemiz gereken hususlardan biri mutlaka hak düşürücü süre unsurunu kaçırmamamız gerekiyor.
Hmm.
Çünkü ölüme bağlı tasarruflarda bir yıllık hak düşürücü süremiz var.
Evet.
Mirasçı olduğumuzu öğrendiğimiz ve miras bırakanın böyle bir tasarrufunu öğrendiğimiz andan itibaren bir yıl içinde biz bu davayı açmazsak tabii, tabii ve miras sıfatını da öğre- bilmemiz gerekiyor.
Yani vasiyetnamenin açılmasından sonra bir yıl için.
Bazen daha sonrasında da miras sıfatını öğrenebiliyoruz.
Hmm.
Bu hallerde bu davayı açabiliyoruz. Davayı açtık. Davayı kimlere karşı açacağız? Şimdi davayı kimlere karşı açacağız kısmına geldiğimiz zaman çoğu olarak ben mirasçılıktan çıkartıldım. Diğer mirasçılara karşı açacağım. Ama burada çoğunlukla unutulan e, mirasçı sıfatı mirasçılıktan çıkartılan kişinin alt soyu.
Hmm, evet.
Çoğunlukla davalara miras, mirasçılıktan çıkartılan kişi alt soyunu dava olarak göstermek istemiyor. Yani aklına da gelmiyor olabilir. Çünkü mantık çerçevesinde bakıldığı zaman. Ama hukuki olarak öyle değil. Çünkü o çıkarmadan yararlanan kişilerden biri de alt soyu.
Yine benim alt soyum olacak, evet.
O yüzden alt soyunun mutlaka davaya dahil edilmesi gerekiyor. Yargıtay tarafından verilen kararlarda da Karar her ne kadar doğru olsa bile ya Yargıtay diyor ki bunu geri göndereceğim ve sen dahili dava olarak eklemek zorundasın. Ona göre daha sonra karar hüküm kuruluyor.
Evet.
O yüzden yargılamaların uzamasına da sebebiyet verebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Davayı açtık. Dedik ki mirasçılık öncelikle demek dememiz gereken şeylerden biri. Eğer gerçekten yapılan ölüme bağlı tasarrufun yanılma, bir irade sakatlığı sonucunda yapıldığını düşünüyorsak bu zaman bu sefer bunu mutlaka belirtmemiz gerekiyor. Bu neden işimize yarar? Bütün vasiyetname iptal edilir. O yüzden saklı pay önemli değil.
Hmm.
Bütün payları geri alabilme şansımız var. Mahkeme öncelikle bu ehliyetsizlik, bu irade sakatlığı işlemlerini inceler.
Durumlarını incelemesi. Evet.
Daha sonrasında da tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ama o da biraz davanın uzamasına da neden olabilir. Çünkü ehliyetsizlik gibi bir talepte bulunursa adli tıp, adli tıpa gitmesi gelmesi bir buçuk iki seneyi bulur.
Adli tıp. Aynen öyle. Maalesef.
Dolayısıyla e, orada taleplerde bulunurken de süreleri de dikkat ederek biraz e, düşünmek gerekiyor bana göre.
Usul ekonomisine. Evet. Daha sonrasında eğer sebep yoksa sebebin olmadığını, sebep varsa da bu sebebin gerçeği yansıtmadığını belirtmemiz gerekiyor. E tamam, ben belirttim. Peki bu sebebin varlığını ispat yükü kime ait? Bu sefer davalılara, yani mirastan çıkartılmadan yararlanan kişilere, yararlanan mirasçılara bu ispat yükü düşüyor. Bu nasıl ispat edilebilir? Daha önce dediğimiz gibi bu ağır suç kavramlarına delil teşkil edebilecek olan mahkeme kararları. Bu vesayet olayları çok önüne geliyor. Vesayete ilişkin kararlar.
Hmm.
Daha sonrasında tanık. Tanık delilini gerçekten mirasçılıktan çıkarma işlemlerinde çok fazla görür oluyoruz. Yargıtay kararlarında da özellikle tanık beyanlarının çok itibar edildiğini söylemek mümkün. Mutlaka davalıların bunu ispat etmesi gerekir. Evet, sebep geçerli denilecek bir kanıya ulaşılması gerekiyor. Eğer mahkemece bu çıkarma sebebinin gerçeği yansıtmadığını ya da sebebin var olmadığı düşünülüyorsa bu sefer mirasçılıktan çıkarmanın saklı pay dışındaki kısmının korunmasına, saklı pay yönünden iptaline ve bu da aslında tenkisine, bu saklı pay yönünden bir tenkise gidilmesine karar veriliyor.
Hmm. Ne de ne olacak? Evet. Evet, e, yani aslında mirastan çıkarma çok basit değil, çok detaylı hazırlanması gereken bir müessese.
Evet, değil.
Hatta bence öncesinde de mutlaka bir profesyonel yardım alınması lazım.
Tabii ki tabii. Evet.
E, son olarak karıştırılan bir müesseseyi de değerlendirelim istersen.
Hı hı.
O da mirastan çıkarmayla mirastan yoksunluk arasında çok ciddi farklar var.
Yok. Evet.
Karıştırılıyor daha doğrusu.
Evet.
Birisinde böyle bir hukuki işlem yapmak gerekiyor. Diğerinde yoksun bırakılma durumundan bahsediyoruz.
Evet.
İstersen o müessesenden de hızlıca bahsedip videomuzu sonlandıralım.
Hı hı. Şöyle, yani gerçekten e, Yargılamalarda da en çok karıştırılan kavramlar mirasçılıktan çıkartılmayla mirastan yoksunluk. Mirastan çıkarılma ölüme bağlı tasarrufla miras bırakanın kendi iradesiyle yapmış olması haline geçerli bir kurum.
Evet.
Ve e, bu az önce saydığımız iki sebep varsa mirasçılıktan çıkarma işlemi geçerli hale geliyor. Mirastan yoksunluksa kanundan kaynaklı olarak o kişinin mirasçı olamayacağı, olamayacağı zaten kararlaştırılmış bir şekilde belirleniyor. Dört tane seçenek var kanunda yazar. Ee, örneğin kasten yaralama, kasten e, öldürme suçunun işlenmesi, öldürmeye teşebbüs suçunun işlenmesi ya da miras bırakanın iradesini, bu mirasçılıktan çıkarma iradesini gösteremeyecek hale getirilmesi. Bu durumlarda zaten kanunen bu kişi mirastan yoksun hale geliyor.
Yani ayrıca miras bırakanın bir işlem yapmasına gerek olmaksızın doğrudan mirastan yoksun bırakılır.
Evet. Evet. Bu da somut olaylarda nasıl karşımıza çıkıyor, nasıl bir anlaşmazlık, uyuşmazlık çıkıyor? Davalar mirasçılıktan çıkarma talebiyle açılıyor. Yani mirasçılıktan çıkarma talepli bir davanın olması söz konusu değil.
Hmm.
Çünkü zaten bunun ölüme bağlı tasarrufla yapılabileceği açıkça ortada.
Mirasçı olması
Yani mahkemeler hep bu nedenle davaları reddediyor zaten. Yani dava açma gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü bu bir irade beyanıyla yapılacak bir şey.
Doğru.
Mirastan yoksunlukta da mirastan yoksunlukta bir tespit davası. Mirastan yoksunluğun tespiti istenir. O da farklı. O yüzden bu iki kavram sıkça karış-, karıştırılıyor.
Evet.
Aradaki farklara dikkat etmek gerekiyor. Yani aslında şu şuradan gidilebilir. Birinde zaten bu iradeyi miras bırakan gösterebiliyor. Diğerinde gösteremiyor.
Gösteremiyor ama aslında ortaya çıkan sonuç itibariyle mirastan yararlanılmaması isteniyor.
Evet. Evet. Gerektiği ortada.
Yani adam miras bırakacak kişiyi öldürmeye teşebbüs etmişse kanunda diyor ki böylesi kendisinin canına kasteden bir kişiyi mirasçı olarak bir de ödüllendirme diyor aslında mirastan yoksunlukla.
Evet. Evet.
Evet, çok teşekkürler. Çok sağ ol Merve.
Ben teşekkür ederim.
Yine e, bence çok önemli bir konuyu çok hızlı ve yine güncel Yargıtay kararlarıyla değerlendirdin.
Evet.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki yine konularımızda görüşeceğiz ama dediğim gibi daha önceki videolarımda da hatırlatıyorum. Tabii gayrimenkul hukuku ile bir derya bir alan. Bu alanın içerisinde farklı hukuk dallarıyla işteş olduğunu ya da temas ettiğini söylemeye gerek yok. O temas edilen noktaları da sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Artık kanalımız da yüz bin aboneye çok yaklaştığı için lütfen e, abone olmayı ve tabii ki kanaldaki videoları da beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Sizle daha çok görüşebilelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
İyi günler.